Ben Ümit Kartal.
Ben Murat Büyükyılmaz.
Fikir Masası'nda
Sadece kendi fikirlerimizi konuşacağız.
sadece kendi fikirlerimizi.
Yeter artık, bizim fikirlerimiz konuşulacak.
Herkes konuşacak Murat Bey, herkes konuşacak.
Herkes susacak, biz konuşacağız.
Hadi tamam.
Herkese merhaba. Fikir Masası'nın yedinci bölümünde Ümit Kartal'la birlikteyiz. Karşınızdayız. Selamlar Ümit.
İyi Murat, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hızlıca gündemlerimize geçebiliriz. Tabii ki yoğunluk devam ediyor. Biz bazı gündemleri takip ediyoruz. Bazılarını da araştırıyoruz. Bugün kabaca dört parça gündemimiz var. İlkine hemen geçelim. Ümit, geçtiğimiz günlerde İzbeton'a bir atama yapıldı ve sen onunla ilgili nasıl?
Reklamla başlamak istiyorum. Reklamla başlamak istiyorum. Murat reklam yapmıyor.
Aa, peki.
Fikir Dergisi'nin ikinci sayısı bugün matbaadan geldi. Kokuyordu yani. Dumanı üzerinde. Murat'ın genel yönetmeni olduğu dergi çeşitli kitap evlerinden edinebileceğiniz gibi abone de olabilirsiniz. Abone olurlarsa adreslerine gidiyor herhalde, değil mi?
Evet, evet.
Abone de olabilirsiniz. Geçen çıkış yolu var mı sorusuyla çıkmıştı. Şimdi biz kimiz sorusuyla çıktı. Hep soru soruyor. Ama cevaplar içinde diye <laughs> düşünüyorum. Çoğunlukla, çoğunlukla soru soruyor ama Fikir Dergisi İzmir için de, sadece İzmir için değil, çok nitelikli bir dergi. Hatta burada Umur Talu'yla, Ece Temelkuran'la, Buğra Gökçe'yle de röportajlar var bu sayısında. Biz, siz kimsiniz Murat Bey?
Peki, teşekkür ederim Ümit bu e, araya beklenmedik reklam için.
Araya reklam ekledik.
E, o zaman geçelim. İzbeton ataması. Sen e, geçtiğimiz günlerde atamayla ilgili çeşitli iddiaları da kamuoyuna taşıdın. Belgeleri de diyebiliriz hatta.
Hı hı.
E, nedir bu konu? Bu konuyu böyle bir özetler misin bize?
Hızlıca zaten epey konuşuldu. Gökhan Kara diye bir isim, iş dünyasından bir isim. İzbeton'a Hüseyin Sezer'den sonra genel müdür olarak atandı. Sürpriz. İzmir kamuoyundan sorduğum neredeyse hiç kimse tanımıyor. Referansının kim olduğuna dair hiçbir şey yok. Kendisini aradım, yazdım, C V'sini istedim. Ama orada da bir bilgi erişebilmek mümkün değil. Soru işaretleriyle dolu bir isim. Böyle olunca da tabii kendisinin bundan önce genel müdür olarak çalıştığı firmalar çıkıyor sadece internette. Bir taradık, ettik, araştırdık. Maşallah karayollarıyla çokça iş yapan bir firmanın genel müdürüymüş kendisi. İşte Limak firmasının da referansların arasında olduğu bir firma. Onlarla da çalışan bir firmanın genel müdürü. LinkedIn hesabını kapatmış. Girmeye çalışıyoruz ama görsellere girdiğimizde çıkıyor.
Abdülhamit ve Tayyip Erdoğan'lı bir şey paylaşıyor. Tabii Cemil Tugay benim bundan haberim yok. Kendisinin siyasi bir görüşü olduğuna dair bilgim yok ama beni çok ilgilendirmiyor, ben işine bakarım dedi. Ya tabii ki insanlara hizmet ederken yarı siyasi kamu kurumları, belediyeler hizmet ederken insanların siyasi görüşüne, dünya görüşüne bakarak hizmet etmez. Ama orayı yönetirken kuşkusuz bir siyasi yapı olduğu için burası İzmir Büyükşehir Belediyesi, o yöneticilerin dünya görüşlerinde bir anlamı var. Birincisi. İkincisi, özel sektördeyken belli ki yeni genel müdür Tayyip Erdoğan ve Abdülhamit'i referans olarak göstererekten iş yapıyormuş. Bu, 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 bu anlama çıkıyor. Eleştirilerin sebebi, kendisine dair eleştirilerin sebebi, Cemil Tugay eleştirilerin sebebi bu. Bakacağız. Umarım bir C V'sini yayınlarlar, kamuoyuyla paylaşırlar. Bir de bakarız nasıl icraatlar olacak. Çünkü tam bir eksen değişikliği yani. Hüseyin Sezer hem İzbeton'daydı hem eskiden milletvekili adayıydı, Gençlik Kolları Başkanıydı. Bu baştan sonra C H P'liydi. E şimdi yerine gelen kişi C H P'li olmamakla birlikte belli ki siyasi görüşünü de gizlemeyen de bir isim. Şimdi ismini vermeyeceğim. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden bir tanıdığım bana bir sitem ederek de şey çıkışında bulundu. Dedi ki Cemil Tugay'ın A K P'ye geçeceği yönündeki algıyı sen yapıyorsun. Birincisi, ben kendisiyle ilgili çokça haber yapmama rağmen A K P'ye geçecek diye bir iddiada bulunmadım. Hatta bu yayında çokça geçmesine gerek yok çizgisinde çizgisini savunuyorum. Ama yani o kadar güçlüysem ne hala yani bunu yapabilecek güçte olmak herhalde bir gazeteci için çok iyi olabilirdi. Ama böyle bir zaten algı yaratmak gibi derdim yok. Ama şimdi şu atama doğal olarak bu atama ve bunun gibi hamleler e, doğal olarak insanlarda soru işaretlerini arttıran hamleler. C H P Genel Merkezi bu konuyla ilgili ne diyecek? Bir de yeni genel müdür Manisalı. Özgür Özel de tanımıyorsa daha karışık bir durum söz konusu diyebiliriz. Bunu seyretmeye devam edeceğiz.
Ben Ben şöyle düşünüyorum.
Sen ne diyorsun bu konuya?
Şimdi yani insanların gerçekten hani böyle çok şeyci olmak için söylemiyorum ama evet insanların siyasi görüşleri yaptıkları işleri etkilemiyorsa, açık ve şeffaf bir şekilde yapıyorsa olabilir tabii ki yani. Abdülhamit'i seviyor olabilir insanlar ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a referans veriyor olabilir ama burada bence en kritik şey C V'sinin gizlenmesi meselesi. Yani asıl şüphe yaratan bu. Hani ben gerçekten tanımam etmem. Çok yakından da takip etmedim. Senin paylaşımlarından gördüm ama olması gereken şu değil miydi? Yani bir atama yapılıyor ve bu atanan insanın kim olduğu, ne olduğu, C V'si açık açık ortada olsa insanlar derler ki ha, tamam yani evet olabilir. Yani tabii.
Gerekçelerini anlamaya çalışırdık. Derdik ki ve şu şu gerekçelerle belli ki bu tercih edilmiş ve onun üzerine konuşur seyrederdik.
O yüzden şeffaflık bence önemli. Denetlenebilirlik önemli. Ben yaptım oldu ve kim olduğu beni ilgilendirmez dediğinizde İnsanların aklında bir şeyler kalıyor. Şeffaflık bence bu düğümü çözer. Sonrasında faaliyetler, icraatler düşer.
Hatırlıyorsan bir önceki programda ben dedim ki Cemil Tugay yemin etmiş gibi davranıyor. Siyasi kimliği belli olan isimlerle İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde çalışmaya yemin etmiş gibi davranıyor. Çok az isim kaldı. Tam üzerine bir de İzbeton'a böyle bir isim gelince insan tabii doğal olarak soru işaretleriyle yaklaşır buna. Yani ben
E bundan sonra da kamuoyu daha fazla dikkat edecek İzbeton'un yaptıklarına. Umarız şeffaf ve denetlenebilir olur.
keşke ki başarılı olsun.
Herkes görür.
Tabii.
İkinci gündemimiz yine Cemil Tugay ile ilgili, onun açıklamasıyla ilgili ama sadece onu değil hepimizi ilgilendiren bir mesele. Uzun süredir konuşuyoruz. İzmir'in pek çok sorunu ile ilgili kökenlere bakmak lazım. İktidarın burada yaptığı düzenlemelere, baskıya, kısıtlamalara bakmak lazım diye. Cemil Başkan bir açıklama yaptı. Biz uğraşıyoruz çöp tesisleri kurmaya ama bakanlıklar, merkezi idare izin vermiyor. E ne yapacağız? İşte AK Parti İl Başkanlığı'nın, valiliğin önüne mi dökeceğiz e, diye bir çıkışta bulundu. E, bir nevi isyan etti aslında. Sen nasıl buluyorsun bu açıklamayı?
E, sivil itaatsizlik tabii, orada sıkışma oradaysa tepki göstermek ama İzmirlileri de arkasına alarak tepki göstermek haktır. Ama geçen sefer de söyledik. İşçiler grev yapıyorken çöpler toplanmadığında işçilere yönelik öfkenin hiddetiyle siyasi iktidar tesis kurulmasını engelliyorsa oranın hiddeti arasında bir şimdilik fark var. Cemil Tugay bu çıkışını devam ettirip gerçekten çözümsüz, çözüm olmamasının sorunun kaynağı orasıysa bunu teşhir etmek üzere bir hamle yapacaksa sonuçta halk sağlığı önemli. Yapılması gereken buysa İzmirlilerin desteğiyle bu kuşkusuz bu yapılmalı. Ama biz eldivenleri giyip tekrar çöp topladığını orada da görmek isteriz. Çünkü hala İzmirliler, İzmir Büyükşehir Belediyesi çalışanları haklarını aradıkları için o yedikleri küfürleri unutabilmiş değiller.
Ama burada bence
Her şeyini eleştiriyormuş gibi görünmek istemem yani. Eğer sıkıntı oradaysa. O yüzden diyor siyasi olmalı, siyaset yapmalı zaten. Eğer siyasi iktidar burada İzmirlilerin çöpünün toplanmasına engel olan şeyler yapıyorsa bunu teşhir etmeyecek de İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı ne yapacak başka?
evet, tam da geçen hafta konuştuğumuz siyasi bir çıkış. Halkın, doğanın, kentin hakları için, çıkarı için görevinin ötesinde siyaset yapan bir tarz bence çok olumlu ama İzmir'in de mesela ben beklerdim yani bu kadar şey olup bitiyorken İzmir'de Cemil Bey'in bu açıklamasından sonra en azından belli başlı örgütlerin, organizasyonların, S T K'ların buna bir ses vermeleri, buna bir güç vermeleri gerektiğini düşünüyordum. Böyle bir açıklama bekliyorum açıkçası yani. Evet başkan, çünkü şey şöyle bir şey var. Yani geçen hafta da konuştuk. İlçe belediyesinin işçileri gücü nispetinde bir çöp toplama yapıyor ama gücü yetmiyorsa orada onu hedef göstermek ne kadar yanlışsa e, bu işin hedefi, bu işin sorun tamam sonuçta yani kapasitesi.
Gücü yetmiyor değil, zaman yetmiyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin tırlarının kapasitesi yetmediği için ilçe belediyelerinin de vardiyası yetmiyor. Gidiyor kuyrukta bekliyor orada.
Tamam sonuçta yani onun potansiyeli yetmiyor, gücü yetmiyor.
Acilen çözülmesi gerekiyor.
Evet. E, o zaman şimdi Cemil Başkan böyle bir çıkışta bulunuyorsa bu kadar ciddi bir e, konuda bence ilçe belediye başkanlarının da S T K'ların da odaların da burada e, bir ses vermesi gerekiyor. Yani
Cemil Tugay'ın bir buçuk yıldır siyasi iktidarla yap, ilgili yaptığı ilk çıkış diyebilirim buna. Göreceğiz devam nasıl gelecek.
şimdi söz sırası birazcık destek anlamında İzmirlilerde, bir de yanıt anlamında merkezi idarede o zaman bakanlıklarda.
Şey görmüş olmayalım şimdi yarın.
Gündemimiz neyi?
Çok teşekkür ederiz AK Parti'ye. Bakın çöp sorunumuzu çözdüler diye <laughs> bir çıkışta görürsek şaşırmam yani.
Yani o senin değerlendirmen. Çöpler toplansın.
Sonra bakalım.
Evet. Çöpler toplansın sonra bakalım.
Bir yandan sen tabii İzmir kulisini takip ediyorsun, kulisleri, konuşulanları, aktaracaklarım var dedin. Ne olduğunu ben de bilmiyorum gerçekten.
Birkaç konu var üzerimizde kalıyor. Doğal olarak insanlar izliyorlar ve duyulmasını da istiyorlar. Biri şu, iki bin yirmi iki yılında görevde yükselme ünvan değişikliği sınavı açıyor İzmir Büyükşehir Belediyesi. yirmi bir Ağustos. Hemen hemen bu tarihlerde açıyor. Ve buraya çokça kişi giriyor. yirmi kişi burada mülakata çağrılıyor. Anadolu Üniversitesi ile beraber yapılıyor bu sınav. Bu sınavda birinci olan da var. Ama bunların on beş ila yirmisi şu an neredeyse sadece kart basıp çıkıyorlar. Ne masası var, ne bir görevi var, ne bir bilgisayarı var, ne bir görev tanımı var. Bunlar lisans eğitimli, yüksek lisans eğitimli, doktora eğitimli, nitelikli, sınavda da yükselmiş isimler olmasına rağmen ciddi bir mağduriyet yaşıyorlar. yüz bin liranın üzerinde maaşları var ama İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni yönetenler bunları görev vermiyor. Yani sınavdan da geçmiş, görevde yükselmiş, bunu hak etmiş, Türkiye birincisi olmuş nitelikli kadrolar ulaştılar ve bununla ilgili muhatap bulamadıklarını da söylediler. Yani hem şeffaflık hem bu kadar ekonomik darboğaz varken, maaşlar ödenemiyorken bu kadar nitelikli liyakat bahsediyoruz. Nitelikli kadroların görevsiz bırakılması problem. Ee, bunu buradan e, ifade etmiş olayım. Takip de edelim. Bu arkadaşlar büyük çoğunluğu bir de Cumhuriyet Halk Partili. Diyorlar ki biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekillerine ve yöneticilerine de gidiyoruz. Yani biz otursak oturduğumuz yerde maaşımızı alıyoruz zaten. Ama bu ciddi bir kamu zararı. Neden biz boşu boşuna bekletiliyoruz? Genel sekreterliğe bağlanmış olarak bu arkadaşlar bekliyorlar. İzmir nitelikli kadrolarından maaş ödemesine rağmen faydalanamıyor. Bu arkadaşlar mesela İzbeton, yeni İzbeton Genel Müdürü'ne de doğal olarak sistemleri var. Ya biz yani illa Abdülhamitçi mi olmamız gerekiyordu? A K P'li mi olmamız gerekiyordu? Böyle paylaşımlarımız olsa mı biz görev verilirdi bize? Maaş da alıyoruz. Lütfen acilen bu mağduriyetimiz giderilsin diye onlara sözüm vardı. Bunu iletmiş olayım. Önümüzdeki günlerde daha detaylı da konuşuruz. Şimdi çokça hesaptan İzmir Büyükşehir Belediyesi gelişmelere dair bilgi geliyor ama bunları olabildiğinde teyit etmeye çalışarak, süzgeçten geçirerek yapmaya çalışıyorum ben. Hatırlıyorsun ilk yayınlarda falan söylemiştim. Ahmet Okyay bir avukat çok etkili Cemil Tugay üzerinde diye. Cemil Tugay'ın okul arkadaşı Genel Sekreter Yardımcısı Pınar Okyay'ın da eşi. O doktor, o avukat. Burada İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin şemasını değiştirmeye yönelik ciddi hamleleri olduğu ile ilgili bilgiler var. Eylül ayı içerisinde yapılacak belediye meclisinde bu yeni şemanın geleceğiyle ilgili bir kulis bilgisi paylaşmış olayım. Esas niyetin, hayır hayır bunu bir bilgi olarak paylaşıyorum.
Bunu, bunu, bunu negatif buluyor musun? Bunu yanlış mı buluyorsun? Hmm. Tamam.
Esas niyetin Ahmet Okyay'ın belediyenin kasasına hakim olmaya yönelik bir derdinin, gayretinin, çabasının olduğu yönünde. Buradan hatta şöyle bir iddia var. Mali işlerden sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı Övünç Özgen'in de bundan biraz rahatsız olduğu ile ilgili, bu durumdan rahatsız olduğu ile ilgili bir iddia da var.
Yani İzmir Büyükşehir Belediyesi içerisinde yeniden yapılanma, yeniden organizasyon, şemanın değişmesi, yeni daire başkanlıkları. Mesela Eşref Paşa Hastanesi'ne bir daire başkanlığı planlanıyor diye bir iddia var. Sağlık İşleri Daire Başkanlığı olmasına rağmen bunları takip edeceğiz ama şimdilik bunlar konuşuluyor. Bunu söyle, söylemiş olayım.
Ben şeyi tekrar sormak istiyorum. Yani herhangi bir kurumun yeni bir dönemde kendi kadrosunu, şemasını değiştirmesini e, yanlış bulur musun?
Hayır. Bir buçuk yıl oldu. Sadece onu yanlış. Yani bir buçuk yıl oldu. Zaten beş yıllık görev dönemi için seçildi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı. E, en iyisinin o olduğu düşünülerek seçildi. En hazırının o olduğu düşünülerek aday yapıldı, seçildi. E, bir buçuk yıl oldu. Yani sürekli genel müdürler değişiyor. Daire başkanları görevden alınıyor. Sürekli, sürekli değişiyor. Ya biz şimdi yetişemiyoruz da hangi şirketin genel müdürü kim, kim daire başkanı, kimin yeri değişti, kim kızağa çekildi, ne olacak diye. İtirazım bu ne olur sadece. İkinci itirazım burada çeşitli kliklerin kendine güç güç devşirmeye yönelik hamlelerin ile uğraşmaktan iş yapamaz hale gelirse, hakeza geliyor. İşte çöp meselesi, körfez meselesi. E zaten iki üç ay biz işçi krizleriyle uğraştık, durduk. Sürekli kriz, sürekli kriz. Cemil Tugay bir yayında şey demişti yani bizim kadrolarımıza güvensinler, kendilerini çok geliştirecek bu kadrolar demişti. Ama burası ama şey değil ki, kreş değil ki. Yani eğer kadrolar yeterli değilse, benim zaten bu sorumluluk İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı yeterli kadroları bulup, en niteliklilerini bulup onlarla zaten işine bakmalı. Ama biz burada, biz bir de Cemil Tugay'ın istediği yeterliler dışarıda durup, Cemil Tugay'ın istemediği yeterliler dışarıda durup istediği yetersizlerin gelişmesini bekleyeceksek daha çok bekleriz. Burası o değil, burası okul değil, burası şey değil. O yüzden benim itirazım sadece buna olabilir. Başka bir şeye itirazım olmaz. Bir gazeteci faaliyeti olarak bu kulis bilgilerini paylaştım az önce yaptığım şey bu.
Şimdi bu yani Büyükşehir Belediyesi'nin ya da genelde diğer kurumlarda yenilenme, belli daha uzun vadeli çalışmalar üzerine yeni değişiklikler olabilir. Bunlarla ilgili bir tanesini ilk toplantısını yaptı. Kırsal Çalışma Grubu Tarım Gıda Komisyonu ilk toplantısını yaptı. Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay da orada yaptığı konuşmada Tarım ve Gıda Konseyi'nin olması gerektiğini söyledi İzmir'de. Bunu da şöyle neden, nedenselleştirdi, şöyle açıkladı. Yani biz kültür, sanat, şu bu bir sürü faaliyet yapıyoruz ama genel olarak çocuklar, gençler ve vatandaşlar beslenemiyor. Tarım ve gıda meselesini daha uzun ve bütünleşik, bütünleşik bir planla sürdürmeliyiz. Şimdi bu benim genelde çok hoşuma gidecek bir şey. Daha uzun planlı, stratejik planlarla falan ama bir yandan da şeyi fark ettim. Yani her gelen vekil, her gelen işte bakan, her gelen meclis üyesi, işte yani belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı bir şey kurmaya çalışıyor.
Sıfırdan hep.
Şimdi hep hep sıfırdan. Çünkü devamlılık yok. Çünkü aslında dün akşam bir arkadaşımla oturuyordum, o söyledi yani. Biz göçebeyiz, daha hala oturamadık yani. Bu coğrafyaya biz oturamadık yani.
Aslında bu. Ama bir yandan da bir sürü ihtiyaç var ve bunları çözmek için acil şeyler de yapman gerekiyor. Tarım gıda meselesinde uzun dönemli planlar yapmak gerekir. Ama bir de pratik, hemen sonuç alabilecek şeyler de, projeler de var. Onlardan bir tanesinin örneğini vermek istiyorum. Teşekkür ederim. Biraz evvel Fikir Dergisi'ni tanıttın. Orada benim bir tane içeriğim var. Bir dosya hazırladım. Bornova Belediyesi Kent Bostanları. Şimdi şu anda iki tane var sanırım ve yediye çıkacak ya da dokuza çıkacak. Yani devam edecek. Bunlar yaygınlaşacak.
Hı.
E, konu şu, belediyenin atıl durumdaki topraklarını, arazilerini derliyorlar, toparlıyorlar. Küçük parçalara, parsellere bölüyorlar ve tarım yapmak isteyen, kendi mutfak gıdasını üretmek isteyen kadınlara, genellikle de ev içi emeğe tabi olan, evde çalışan, ev işlerini gören kadınlara tahsis ediyorlar. Ve tahsis ederken şöyle bir şey yapıyorlar. Doğal tarım diyebileceğimiz bir sistem yapıyorlar. Mümkün olduğunca. Tabii yani çünkü bir sürü faktör var. Agroekolojik bir yaklaşımla yapmak çok mümkün değil hemen. Ama işte orada kullandıkları gübreyi köylerden keçi besleyen insanlardan alıyorlar mesela. Bunun gibi sulamayı damla sulama yapıyorlar filan. Gittim. Gerçekten her parça, o her parsel, her bölme inanılmaz verimli. Çok güzel, çok doğal. Orada şey yapan her kent bostanında kadınlara bir ziraat mühendisi eşlik ediyor.
Hı.
Bütün desteği, önerileri de bulunuyor. Onları güç, güçlendir.
Ne yapıyor orada kadınlar? Sadece bah- kendi mutfağının malzemesini mi çıkarıyor?
Şöyle, şöyle e, az buz bir şey değil ama işte o doğayla uyumlu tarım yaptığında ne kadar verimli, ne kadar bereketli olduğu ortaya çıkıyor.
Gerçi o da az az uz iş değil tabii.
Aslında bu kadınlar önce bir hobi gibi, ya bir evden çıkmanın, mahalleden çıkmanın hevesiyle başlamışlar, öyle anlatıyorlar. Ama diyorlar ki bizim nefes aldığımız yer oksijenimiz oldu burası. Antidepresanımız bu bahçe diyor.
Kaç kadın? Kaç kadın abi?
E, valla benim gittiğim yerde, benim gittiğim yerde yirmi kadından fazlaydı benim oturduğum ama böyle yüz elliyi aşkın kadına ulaşıyor.
Şey anlaşılsın diye söylüyorum.
Yeni yeni bostanlar da açılıyor. Bornova Belediyesi açıyor. Şunu söylediler. Biz bir sosyallik olarak buraya geliyorduk. Üretim yapmayı da öğrendik ve şimdi kendi mutfak ihtiyacımızın fazlasını çıkartıyoruz.
Hı.
Kendi apartmanımızda, kendi mahallemizde arkadaşlarımız bizi bekliyor diyorlar.
Hı.
Yani küçücük bir yer, atıl depo olarak kullanılan bir arazi, yirmi tane, otuz tane, elli tane kadın belediyenin desteğiyle, ziraat mühendisinin desteğiyle orada doğal tarım yapıyor ve her gün geliyor, bakıyor ve yoklama alınıyor. Hani devamlılık var falan böyle. Hani hobi istersen gel değil. Bir disiplinle bir üretim de gerçekleştiriliyor. Oradan ee, tabii topluyorlar ürünlerini, mahalleye de dağıtıyorlar.
Yani yapmak istediğinde yapılabiliyor yani.
Çok büyük bir adım. Gerçekten çok büyük bir fark yaratan bir adım. Bu arada çocukları geliyor, çocukları da orada sosyalleşiyor. Toprakla oynuyor, toprakta sosyalleşiyor. E, şimdi hangisi sence daha gerçek?
Hı hı.
Yani İzmir'e, Ege bölgesine dair çok büyük bir e, tarım gıda stratejisinden bahsettiğimiz toplantılar mı?
Direkt de tabii.
Orada ya görmen lazım yani. Orada patlıcanları, biberleri, biberler dökülüyor yani.
Direkt, direkt yaratan.
Biberler üzüm salkımı gibi biber var yani.
Şimdi bu Bornova'da olabiliyorsa İzmir'in herhalde tüm ilçelerinde ola, olabilir değil mi?
Ben sayayım sana Dikili, Selçuk, Torbalı, Foça, Menemen, Çiğli hepsinde olur. Konak hariç her yerde olur.
Hepsinde olabilir değil mi?
Konak'ta da küçük bir arazide belki olabilir. Ama Konak dışında her yerde olabilir.
İşte zaten insanların eleştirdiği de biraz bu. Yani parça parça o sadece oradaki iyi belediye bürokratlarının yarattığı küçük örnekler Değil de bunların birleştirilmesi, bunların tüm İzmir'e, tüm Türkiye'ye yaygınlaştırılması ile ilgili hamleler yapması gerekir ya bir siyasi partinin ve bir mekanizmanın.
Tabii.
Biz tabii burada konuşuyoruz, sürekli eleştiren negatif şeyler anlattığımızda düşünülmesin. Bakın somut, olumlu şeyler olduğunda da aktarmaya çalışıyoruz. İşte mümkünse bu yaygınlaştırılmalı. Mümkünse diğer ilçelere.
Şimdi çok kısa bir parçasını paylaşacağım. Arzu Yamanlar genç bir kadın. İki tane çocuğu vardı yanında. Şöyle anlatıyor. Ben Pınarbaşı'nda doğdum büyüdüm ama hiç toprakla uğraşmamıştım. Bu bostanla birlikte öğrendim. Burası bizim için adeta antidepresan. Çiçeklerimiz, sebzelerimiz sanki çocuklarımız gibi koparmaya kıyamıyoruz. Paylaşmayı öğrendik, komşularımıza da veriyoruz. Üç domates bile bizim için çok değerli. Daha büyük parsellerde üretmek istiyoruz diyorlar. Ve hepsi Bornova Belediye Başkanı Ömer Eşki'ye gerçekten büyük bir samimiyetle minnettarlar. Çok küçük bir iş belki belediyenin yaptığı, uğraştığı o kadar şeyle. Sonuçta Bornova Belediyesi de çöpüyle uğraşıyor, suyuyla uğraşıyor, işte yoluyla uğraşıyor, bilmem neyle uğraşıyor. Ama çok küçük maliyetle böyle büyük farklar yaratmak mümkün. Yani kimse kimse param yok demesin.
Şimdi bir de öyle, öyle bizim de öyle bir şeyimiz var ki ya iyi şeyi ben tahmin edebiliyorum. Şimdi iyi şeyi öne çıkarıyor. Vay belediyeyi övüyorlar falan. Yok, övme diye bir derdimiz yok yani. Övelim derdinde değil. Güzel iş. Şimdi bak Bornova Belediyesi demişken tabii niye övmeyelim?
Niye niye övmeyeceğim abi? Niye övmeyeceğim?
Güzel işi neden ön plana çıkarmayalım?
Onlarca insanın evine kendi ürettiği
Hemen o geliyor. Hemen o geliyor. Eleştirince vay niye eleştiriyorsunuz? Övünce vay niye övüyorsunuz? Gay- gayet güzel bir iş. Zaten tam onu diyecektim. Ya hadi Bornova'dan girdik diye diyelim. Şu şey var ya, çöpler toplanmıyor, maaşlar ödenmiyor. Bu dönemin bir şeyi oldu bu. Maaş ödenmiyor. Maaşlar iki siyasi iktidarın silkeleme operasyonları var yani. Yeter. Bir siyasi partiyi silkeleyeceğim diyorsunuz seçimleri kaybettiğiniz için ama sonuçta milyonlarca insanı mağdur ediyorsunuz. Ama bir taraftan da yapıp çözmek lazım abi. Yani yapan nasıl yapıyor? Mesela Bornova dediğim, Bornova nasıl ödüyor şu maaşı? Bununla ilgili bir çözüm yolu geliştirmeyecek, geliştirmeyecek. Yani ne kadar devam edecek bu? Şimdi bir ilçede üç ay geriden alıyor işçiler maaşını. üç aydır maaş alamamış mesela sekiz bin lira yatmış hesabına. E o adam da haklı, şimdi nasıl geçinecek abi? Bunu da siyaseti örgütleyenler, vatandaşın önüne sandıkta çıkanlar bu konularla ilgili hem tabii ki siyasi iktidarı teşhir, onların yaptığını teşhir, hem bir taraftan da çözüm önerisi, halkla bunun sebeplerini de şeffafça paylaşmak, çözmek için de bahsettiğin türden de ama aynı zamanda bir sürü şeyi de geliştirmeye çalışmak, bunu da açık aleni şekilde kamusallaştırmak bu fikirleri de gerekir diye düşünüyorum.
silkeleme operasyonuna, siyasi operasyonlara karşı etkili olabilecek en kısa yol bu işte. İktidar istediği kadar silkelesin. İstersen belediyenin kapısını açma. Ama burada insanlar kendi gıdalarını üretip paylaşabiliyorsa o zaman boşa düşer o silkeleme meselesi.
Halkla beraber bir şeyler yapmak, onu kastediyorsun.
Tabii, tabii, tabii.
Halkla beraber yapmak.
Halkla beraber.
Biz şimdi Perşembe çekiyoruz. Cuma yayınlanacak ama Cumartesi Fatih Mehmet Baçoğlu İz T V'de Nil Kahramanoğlu'nun konu olacak. Buradan duyurusu olmuş olsun. Ona da soralım mesela bu Bornova Belediyesi'nin yaptığı bu işin nasıl anlamı olabileceğiyle ilgili.
Evet. Peki. Ee, var mı ekleyeceğim bir şey?
Önümüzdeki hafta fuarı konuşalım istiyorum.
Olur. Konuşalım.
İzmir Internasyonel Fuarı.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, biz Fikir Masası'nda konuşmaya, fikirleri takip etmeye devam edeceğiz. Ee, görüşmek üzere haftaya.
Görüşmek üzere haftaya.
Korkudan dedin değil mi?
<laughs> Tabii fark et.
Laf yapıştı. Halkı, halkı ciddiye almıyor musun demeyeyim diye.
Bu hafta, bu hafta izlemeyin. Bu hafta okuyun.
Halk korkusu
Okuyun. Yeter. Burada konuşuyoruz, boş boş konuşuyoruz. Okuyun, gidin. Kaç para bu? Gidin yüz lira verin, okuyun abi. Okuyorum ben.
sırf sizi muhatap almıyor diye kızdığım için onun korkusuyla okuyun diyor bak.
Reklam yapıyorum.
Halkın korkusu böyle bir şey işte. Kimseye benzemez.
Korkuyorlar, korkacaklar, korksunlar.
Aman aman travmalarımızı açma aman. <laughs> Aman.
Geliyoruz. Geleceğimiz yakındır.